Herkese selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün sizlere birlikte dedemizin yanına, inatçı ihtiyarın yanına geldik. on dokuz bin dört yüz altı liralık bir bakiyem var. Umarım bu bakiye ile bu moruğa vurgunumu yaparım. Sizlere de eğlenceli, heyecanlı, güzel bir oyun izletirim diyorum. Arkadaşlar bugün de şansımı Bet Türkiye'den yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadan gönül rahatlığıyla oynadığım, gayet hızlı yatırım çekimleri olan bir site. Linkini de yorumlar kısmına sabitledim. İsteyen arkadaşlarım oradan girip kendileri de detaylı incelemesini yapabilirler. Arkadaşlar ben de buradan vurgunumu yaparsam yorum yapan arkadaşlar arasında yapacağım çekilişle en az üç kişiye güzel de bir harçlık göndereceğim. Arkadaşlar bunu özellikle belirtiyorum. En az üç kişi. Eğer kazancım fazla olursa kişi sayısı üçten de fazla olacak. Ne kadar fazla kazanırsam o kadar fazla arkadaşla paylaşacağım. Kanalıma da abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Şöyle iki dört yüzlükte bir satın almayla kendime bol şans. Sizlere de eğlenceli, heyecanlı, bol aksiyonlu oyunlar dileyerek oyunuma başlıyorum. Gönder gelsin bakalım be dede. Hadi aslanım. Patlayan yerleri çarpansız geçme oğlum be. Çarpansız geçme. İlk satın almada üzme bizi. Bak taclara bak, yedide kaldı. Lan dede neyi bekliyorsun çarpan atmak için? altı çarpan güzel. Devam ver oğlum. altı spini zaten boş geçtin. Bari komboyu uzat. Kum saatlerini ver. İyi sekiz çarpan. Hadi oğlum. Lan hadi lan. Mavileri sınırda bırakma oğlum be. Hadi lan güzel geldi yeşiller. Kaldır elini. Lan mavi de geldi. Sarı da iner buraya. At çarpanı be oğlum. At çarpanı be oğlum. Bak ya kupalar morlar sınırda. Çarpan yok. Yani illa ilk satın bizi üzecek misin adam? Lan patlayan yerleri gönder işte, güzel. Güzel oldu burası. Var mı daha devamı? Lan hadi be. Hadi şu tacları ver artık be adam. Neyse. Daha dört spinimiz var. Çarpan güzel oldu. İçki patlasın. İçki bu şerefsiz de boş geçmesin. Bak ya kırmızıya bak, maviye bak. Abi her her spinde muhakkak ki bir şeyler yedi de ya. Al. Artacağım lan boş geçtiğin yerden sonra üç bin iki yüz lirayı ver gelsin bakayım sen. Hadi oğlum hadi. Boş geçtiği yerlerden sonra üstüne üstüne giderek devam edeceğim. Dostlar bunun şöyle bir riski var. Hadi lan on tane çarpanı ver. Ver güzel bir çarpan, beş çarpan güzel. Artarak gitmenin avantajı da var, dezavantajı da var. Alırsanız verecek olursa fazlasıyla alıyorsunuz. Ama kaybederseniz de arkadaşlar daha fazla miktarda kaybediyorsunuz. Ama sonuçta bu oyunda risk alacağın, vurgun yapmak istiyorsan ne demişler? Korkaklar viski içemez. Korkmuyoruz, üstüne gidiyoruz dedinin. Hadi bakalım. yirmi çarpan lan patlasın be oğlum. Patlasın be oğlum hadi be. Gönder, mor geliyor. Şimdi buraya indir işte. Büyük çarpanı buraya indir aslanım. Kaldır elini lan. Lan kaldırsana Allah belanı vermesin ya.
Bak abi bak yirmi çarpanı boş geçti. Şimdi buralara atıyor lan. yirmi çarpan patlatmadı. Hadi hadi on dört çarpan beş spin. Lan buradan bahsi çıkartmayacaksın ya. Az önce zaten aldın. Burada da neyi uğraşıyorsun almak için? Allah senin belanı versin lan adam. Artıyorum abi dediğim gibi vermediği yerlerde üstüne üstüne giderek gönder dört iki yüzü. Yeter artık bir de şov yapma zamanın gelmedi mi? İlk iki satın almada bahsi çıkarmadın. Hadi lan arttıkça sen de bizden alma miktarını arttırma. Geldi mi çarpan yine yok abi. Yine yok yine yok. Hadi oğlum sarı düşüyor. İki çarpan nedir oğlum ya? İki çarpan ne? Bu kadar boş geçtikten sonra hala iki çarpan atıyor. Allah'ın cezası. Maviler kupalar sınırda. Al yine sınırda abi. Vermemek için de de götünü yırtıyor. Lan indir çarpanı indir. Kupa geldi. İndir artık be adam. Bir mavi bir çarpanın yok mu? İyi güzel. Hadi bakalım. Yap adam gibi bir şeyler be. Sinirlerimizle oynama. Ayarlarımızı bozma bizim be adam. Lan at hadi at. Amına koyayım senin at be. Bak ya. Lan gönder tacı. Çarpanı ver bir tac lan. Lan hadi lan. Çarpan at lan buraya. Kaldır lan elini. Orospu çocuğu kaldır elini. Tacı gelmiş. Ayda yılda bir geliyor. Orada da çarpan atmıyor ya. Bak ya. Al. Mor patlamış. Götünde patlasın o morlar. Tacın olduğu yere atmıyor. Diyorum morun patladığı yere çarpan atıyor ya. İki spini zaten iki satın almayı bomboş geçmişsin. Burada yarısını bile vermemek nedir abi? Gönder lan artıyorum sana. altı bin lan. Ver gelsin. Pezevenge bak ya. Biz artıyoruz. O daha az çarpan atıyor. Miktar arttıkça çarpanı azaltıyor ya. Hadi lan hadi lan. İki çarpana bak ya. İki çarpan atıyor hala. Lan kaldır şu elini be adam. Eline sıçayım. Kaldır şu elini be. İki çarpan da bıraktı abi ya. Hadi lan. Amına koyayım yirmi çarpan yine kaçtı lan. yirmi çarpan yine kaçtı ya. Al iki çarpan. Patlayan yere iki çarpan atıyor. Götüne sok iki çarpanı. Allah'ın patlamayan yerlere bak abi. Yağdırıyor çarpanları pezevenk. Benim çarpanım var da sana vermiyorum diyor resmen ya. üç çarpan, dört spin kaldı üç çarpan. Hadi lan hadi biraz uzat burada. Büyüt lan çarpanı büyüt. Hadi bakayım. Hadi bakayım. En azından zarar etmeyelim. Bahsi çıkart lan şurada.
dört spin var. Gönder lan güzel bir şeyler. Gönder Allah'ın cezası gönder. Sınırda bırakma artık. Gönder. İner mi lan buraya yüzükler morlar? İnsin oğlum. Mor da yüzük de sınırda. Gönder artık amına koyayım senin. İkisi de birden bir düşmüyor ya. Birinden birini vermiyor ya. Hadi lan. Abi anca bahsi verdi. Artmayacağım lan. altı bini bir daha göndersin. Bakar mısın? on çarpan. Yağdırıyor pezevenk. Patlamayan yerlere çarpan yağdırıyor ya. Lan hadi lan hadi lan. Amına koyayım iki çarpan yeter lan. Her satın almada aynı filmi gösterip duruyor bize ya. Bekle bekle atma çarpan orospu çocuğu atma. Spin bitsin öyle at. Heh. yirmi beş çarpan. Kaç oldu bu ya? İki çarpandan büyüğünü vermiyor orospu çocuğu. altı çarpan spin. Gönder lan kum saati ver lan. Ver o hani on iki çarpan oldu be. Of be on tane kum saatiyle tek spinde artıya geçtik be. Çok güzel oldu burası. Ver lan ver. Topladık abi topladık. Topladık tekrardan topladık. Ver gelsin ver gelsin. Gönder yüzükleri buraya. İndir lan indir. İnmez mi lan bir tane yüzük? İndir lan indir. beş çarpan var. O yüzüğü indirse var ya arkası combo devam edecek daha ya. Olsa be artıya geçtik. Genelde de artıdayız. Ver bakayım. Sarı inecek daha buraya. O sarılar gelecek oğlum buraya. Hadi bakayım. İndir yeşilleri şimdi. Lan indir be. Olsun. Güzel. yirmi altı çarpanla giriyoruz son iki spine. Burada güzel oldu abi. Burası güzel oldu. Son spinde bir de üstünü böyle hadi be olmadı neyse. Abi düşeceğim şimdi. dört sekiz yüz yapacağım. Verdiği yerden sonra bu fırıldak almasını da bilir. Eğer burada vermezse o zaman daha da çok üstüne gideriz. Hadi bakayım. Lan bir de iki kere üst üste ver de bizi şaşırt be adam. İndir sarıyı. İndirmiyor indirmiyor bak. Geldi mi altı çarpan geldi güzel. İndir mavi lan. İndir lan maviyi. Maviler de yeşiller de sınırda. Lan çarpana bak abi, on bir çarpan boşa gidiyor ya. Pezevenk biraz verince hemen almaya, almaya geçiyor ya. Hemen alacak. Hadi lan. Lan indir kum saatini sarıyı. İndir lan indir kum saatine bak. yedide bırakıyor. Sarıyı yedide bırakıyor.
Ne ya? Beşte birini veriyor anca ya. Gönder lan boş geçtiğin yerden sonra sen yedi bin lira. Ver gelsin. Abi üstüne üstüne gideceğiz artık. Bir yakalasak şuralarda var ya. Bir düşse ibne büyük çarpanı. Hadi lan. Hadi lan. Kaldır lan artık elini. Kaldırsana lan üç yüz kırk üç katı lan. Orospu çocukluğu yapma be. Lan yapma şu orospu çocukluğunu be. Allah'ın cezası. Daha çarpan atmıyor be. Lan dört spini boş geçtin. Göndersene çarpanı. Buldu yine patlamayan. Pay lan geldi, patladı lan. Hadi. Patladı bu sefer. Ama mavi patlıyor. Orospu çocuğu. Mavi atıyor. En ucuzunu atıyor. Bundan sonra gönder lan hadi. Lan ekrana bak ya. Öyle bir sınırda bırakıyor ki bir de. Bir patlasa deli gibi gelecek. Hadi oğlum bak burada sarıyı ver. Altı çarpan gelmiş. Ne koydum. Bir kere patlatıp duruyor. Maviden başka bir şey patlatmıyorsun be. Lan çarpan on üç oldu. Daha beşte birini verdim. beşte birini ne duruyorsun daha ya? At lan kupayı çarpanı. At lan kupayı çarpanı. Taç geldi lan, koyduk burada. Çok güzel oldu. Var mı daha devamı? Burayı iyi oldu işte. Hadi bakayım. Artıya güzel geçiyoruz abi. Hadi bakayım. Daha da devam edebilir lan. on beş çarpan yedi bin x alma. Verebilirsin be oğlum. Çarpan atabilirsin be buraya. Lan at lan at. Hadi lan kupaya bak ya lan. Yap adam gibi bir şeyler. Neyse abi iki katını aldık burada. Devam. Verdiği yerden sonra düşüyoruz ama abi. beş dört yüz lan. Ver. Artıdayız daha. beş dört yüz de güzel satın ama. Verse burada da güzel verir de. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir doluyu boşa döndü gibi dede. Yani normalde ben daha fazla düşerdim burada ama lan olur ya denk düşer. Belki verir üst üste diye işte risk alıyoruz. Çok da düşmedim. Pişman etme lan bizi çok düşmediğimize. İki de bırakma şu çarpanı be adam. İki de bırakma be. Taclara bak abi yedi de. Geldi mi? Yok amına. Çarpan yok. Lan bu ne ya? Bu ne anasını satayım ya. Boş geçeceği zaman ayarsız boş geçiyor pezevenk. Hadi lan kırmızı iyi geldi bu sefer. Var mı devamı? Yok. İyi. Ne alırsak o kar abi. Ben burada çünkü vereceğini hiç düşünmüyorum. Ne kadar alırsak o kadar kar diyorum. İndir sarıyı maviyi lan. İndir, mavi de geliyor buraya daha. Ver çarpanı şimdi. Ver oğlum çarpanımızı. Kaldır şu elini be adam. Allah'ın cezası.
Abi ya göndermiyor. Hadi lan. Lan yüzük çarpan olmaz mı buraya? Artı beş veredin ya bari. Lan beş bin dört yüz bastık. bin lirayı zar zor aldık ya. Lan indirsene çarpanı. Oyun bitti lan. Oyun bitti. Bir spin kaldı daha çarpan indirmiyor be. Hadi be oğlum. Lan yeşil de geliyor. Lan son spin de yap bari. Lan son spinde çarpan at be. Lan hadi lan iki yüz otuz dört katı. Bak ya piçe bak ya. Lan ver gelsin ver. Ver sekiz bin lira. Hadi lan şurada sağlam yapmaz mısın? Şurada sağlam ver be oğlum. Kaldır lan. Elini kaldır lan. Kaldır amına koyayım senin, kaldır. Kaç çarpan? İki çarpan. Orospu çocuğu sen. Birazdan patlamayan yere atar büyük çarpanı. Hoplatır sinirlerimizi yine. Lan iki çarpan daha bari güzel bir şeyler patlat be adam. Hadi lan hadi. Altı çarpan. Gönder mavi kupayı. Gönder lan. Lan sarı mavi ikisi de sınırda. Gönder oğlum. Gönder gönder. Var mı daha büyük çarpanın? Uf of of. Şuna bak, yüzüklere bak abi. Kırmızılara bak lan burada. Kombonun içinden geçeceğiz, devam etmiyor adam ya. Başladı abi, sınırda sınırda bırakmaya başladı yine. Lan ver artı beş ver. Artı beş ver lan bir de. Düş bir de de, de sakallı düş lan bir de sakallı düş, pezevenk düşmedi. Lan bari son üç spinde güzel bir combo yap. Gönder lan çarpanı buraya. on tane yüzük gelmiş. Lan buraya indir çarpanı, gözünü seveyim. iki çarpan ver lan, koy da koyalım. Lan bir de tac at gidelim. Tacı ver lan, şu koydum içinden geçtim. Yırttık parçaladık, hadi bakayım be. Of sarıya bak. bin yedi yüz katı. Efsanesin lan dedi. Bu lan işte. Senden beklediğimiz buydu oğlum. Uğraştırdın bizi ama sonunda verdim be. Efsane oldu, o neydi be? Ekranı sarılar kapladı abi. Son spinde süsler mi bakayım? Süslemedi. Arkadaşlar ben vurgunumu yapmışım. Daha da fazla zorlamam şansımı. Buradan da yapacağım çekilişte tam üç arkadaşa güzel de bir harçlığını göndereceğim. Kanalıma da abone olup bildirimleri sesini açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.